Merhaba millet, bugün sizle beraber Minecraft Pocket Edition Arcade modla beraberiz. Evet, bugün belki daha önce oynamışsınızdır. Bu daha önce olan bir mod. Geçen sene de vardı, sıfır dokuz beşte Pac-Man'le başlamıştı ilk. Ee, ondan sonra güncellenen bir oyun. Evet, şunu bir dakika, şunu bir göstereyim. Şöyle Pac-Man olduğunu da anlayın da şu an bakın sarı olan benim, bakın yukarıda gidiyorum şu an. Belki fark edemiyor olabilirsiniz. Aman geberdik zaten. Evet, bunun haricinde bir sürü yeni oyun eklenmişti. Geçen sefer bir oyun eklenmişti ama ben yüklememiştim çünkü sürekli güncellenecek. Yani güncelleniyor demişti. Ve bir tane de yapacağını söylemişti bu modun sahibi. O yüzden biraz beklettim, yani iki üç hafta öncesinden atmadım. Yeni oyun getirdi zaten kendisi de. Evet, Mario. Ee, neyse söylemek istemiyordum ama neyse söyledim artık. Geçti. Ee, öyle yazmak zorundayız zaten. Yenisi bu da yılan oyunu. Böyle karpuz alarak büyüyorsunuz. Bak koyuna bak, bak bak nasıl bakıyor. <laughs> Malovic. Evet. Bir dakika. Neyse hepsini oynamayacağım şimdi tabii ki, yani, e, fazla oynamayacağım. Zaten size bırakacağım. Böyle güzel bir mod. Geberdik tabii. Neyse. Evet. Galakta değil, Galaktika'ydı o ya. Öyle değil miydi? Benim yetmiş altı, yani yetmiş altılık bir kasetim vardı. seksen dörtlük almak için çok uğraştım ama alamadım bir türlü zamanında. Gerçi hep aynı oyunlar zaten de. Belki diğer kasetlerde olan oyunlar da o kasetin içinde vardı belki de, bilmiyorum. Evet, yirmi dört skor da yazıyor yani. E, bunu bilmiyorum. Bu tarz oyunu hiç oynamadım. Yani bu nereden çıktı? Anan tövbe. Heh. Her neyse ya. Bunu, bu daha güzelmiş ama tabi biraz geç işliyor, onu da söyleyeyim. Runner, e, Road Runner değil miydi lan o? Yani ona benziyor. Evet, geberdik. Bir daha yapalım. Böyle çıktığı anda aman. Ya bunu anlayamadım. Bak şimdi zıplıyoruz ya. Burada nasıl eğilince de olmuyor, zıplayınca da olmuyormuş. Evet. Frogger ve sondaki oyun. Frogger vardı değil mi daha önce? Ya da Frogger yoktu ya. Bu geçen sefer vardı galiba. Ya bak acele et, etmeyecektim. Allah kahretsin. Bir. Ah.
O me, illa gelecek o mesaj değil mi? Neyse bastım. Ben ne diyorum, niye titriyor bu? Evet dur. Hadi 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 hadi. Anasını nikah ama ya. Biraz zor beyler yani bu oyun o kadar kolay değilmiş. Gerçi geçen sefer yaptım ama. Kaç kaç. Oha, oraya çarpınca da ne alakası var ya? Allah Allah, ben mi değilim acaba? Bir daha bakalım şimdi. Game over. Dur bekliyorum burada. Harbiden çarpıyormuş. Yani o biraz saçma ya. Ee, neyse. Demek ki zıplamak gerekiyor arkadaşlar illaki. Bu yine güncel... Of. Zıplayamadım. Bu yine güncellenecek tabi, güncellenince yine atarız herhalde. Evet. Son kez. Bu aslında bir mini game. Mod da yerine mini game diyebiliriz aslında. Atla. Dönmüyor işte, of çok zor ya. Bütün komutlar aynı anda çalışmıyor ki. Bu biraz zor bir oyun, evet. Evet gençler, fazla uzatmaya gerek yok. Bence çok güzel bir mod. Zaten daha önceden biliyorsunuzdur mutlaka. Oh çıktım. Yani indirmek isterseniz. Oh gitti. Altta link bulunuyor zaten. Başka bir modda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Belki bugün bir tane daha atabilirim, bilmiyorum. Hadi bay bay bakalım.